Şimdi ön tamponumuz değişiyor. Ön farlar değişiyor. Burada bir eziğimiz var. Bura kapalı, bura düzeltilecek. Burada bir ezik var. Burası ezik, burası ezik. Şurada çürük var. Buraya parça konacak. Tampon vurmuşlar, oturtulacak. Kazınacak. Burası içeride çekilecek. Buralar oturtulacak. Orada çürük var. Buradan şöyle parça konacak. Buralar falan hep çürümeler başlamış. Kabarmalar. Bu camlar sökülecek, cam lastikleri değişecek. Marşpiyeller oturtulacak. Menteşesi burayı delmişti. Bunun kaportası yapılacak. Aynı zamanda burası da kapalı. Bayağı kaporta işi var. Bundan sonra komple fırınlı boya. Fırınlı boyadan sonra tavan döşemesi, sarkık taş döşemesi kaplanacak, yapılacak bu arabanın. Lastikleri değişecek. Ondan sonra bunda önden kaza yok bu arabada. Bunun kafa orijinal. Buralara girmeyiz. Şuradan boyarız bunu. Ön cam da sökülecek. Cam lastikleri değişecek. Evet. Bayağı işimiz var bu arabayla. Bir buçuk ayı bulur.